Görgüsüz maymun. Bir gün maymun ağaç evinde oturmuş, keyifle muz yiyormuş. Muz bitince kabuğunu camdan aşağı atıvermiş. Panda muz kabuğunu fark etmeden üzerine basmış ve kayıp yere düşüvermiş. Panda yavaşça kalkmış ve yukarıya bakarak seslenmiş. Kim attı bunu buraya? Ne kadar da görgüsüzsün. Maymun pencereden kafasını uzatmış ve biraz aldırmaz bir şekilde "Ben attım ama dikkatli olmalıydın panda. Bastığın yere baksaydın düşmezdin," demiş. Panda biraz sinirlenmiş ama bir şey dememiş. Tam o sırada maymunun ağaç evinin üst dallarında bir karga oturuyormuş. Karga sert bir cevizi gagasıyla kırmaya çalışıyormuş. Gagasıyla biraz uğraştıktan sonra ceviz birden dallardan kopmuş ve pat diye maymunun kafasına düşmüş. Maymun bir an şaşırmış, ardından kafasını tutarak ağacın tepesine bakmış. Panda olanları görünce kahkahalarla gülmeye başlamış. "Dikkatli olmalısın maymun," demiş gülerek. "Nereden ne geleceği belli olmaz." Maymun utançla gülümsemiş ve aşağı inmiş. "Haklısın panda," demiş. "Çevremize dikkat etmeliyiz. Muz kabuğunu atmak benim hatamdı. Seni tehlikeye attığım için özür dilerim." Panda da hemen yumuşamış ve gülümseyerek cevap vermiş. "Özür dilemen çok güzel maymun. Artık kabukları yere değil çöpe atarsın değil mi?" Maymun kafasını sallayarak cevap vermiş. "Evet, bundan sonra daha dikkatli olacağım. Çevreyi temiz tutmak hem bizim için hem de diğer hayvanlar için çok önemli." O günden sonra maymun kabuklarını hep çöpe atmış. Panda ve diğer hayvanlar da bu değişikliği fark etmiş ve maymunun örnek davranışını takdir etmişler.